Bir kişi eksik mi? Kim eksik?
Mahmut yok komutanım.
Ulan deli. Ulan deli. Akşam içtimasına kadar ortaya çıkmazsa verin firarını.
Emredersiniz komutanım.
Ya Mahmut abi, hücre cezası alıp da senin kadar keyfe gelen bir adam daha görmedim.
Hücre deyip geçme oğlum. Yatağı var, döşeği var. Yemek, su, iş güç de yok. Kıymet bilin, kıymet.
Ya git işine Mahmut abi ya. Hücrenin yatağından ne olur?
İyi akşamlar.
Ulan Mahmut. Bıkmadın ceza yemekten. Ne zaman bitireceksin oğlum askerliği?
Allah ömür verirse bir 5 sene daha yaparım komutanım.
Akıllanmazsın lan sen. Çık.
Şşt, torun. Şafak kaç torun?
Saymadım ama bir 400-500 gün vardır herhalde.
Yuh! Adam mı vurdun amına koyayım? Biter mi lan senin askerliğin?
Seninki biterse bizimki hala biter at siki.
Boş ver Devrem.
Benle mi geldiniz lan askere? Çalışacaksınız tabii oğlum. Askerliğiniz çok.
Biraz daha konuşsana tuğlayı vursun kafana.
Dur oğlum, papaz etme şimdi beni elin delisiyle.
Mahmut abi. Abi sen bırak biz taşırız.
Niye? Benim elim yok mu?
Yok abi ondan değil. Yani sen yorulma diye. Mahmut abi. Mahmut abi ne yapıyorsun abi? Bak ceza yiyeceksin yine ha.
Ceza verirler mi?
Ordu malına zarardan sağlam ceza yersin bak.
Ne kadar verirler?
Çok.
Çok.
Abi. Abi Allah aşkına bak. Abi gel bak ben sana bir çay ısmarlayayım abi Allah aşkına. Bak gel konuşalım otur.
Nesi var bunun?
Aklı havadadır biraz. Sürekli ceza yiye yiye askerliği bitmiyor. Ya 4 yıldır asker.
4 yıl mı?
3 tane paşa görmüş burada.
E deli raporu vermiyorlar mı?
Doktorlar aklı yerinde diyorlar.
Adam tuğlaları yere patlattı be.
Arada geliyle işte. Kayış, kopuk kayış. Neyse oyalanmayan bakayım bitirelim ablalar hadi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yenisin galiba kardeş.
Taşak mı geçiyorsun lan?
Yok. Kolay gelsin. Gün doğdu,
Sandılar Türk uyudu ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Mahmut abi geliyor.
Mahmut abinin ağzına sıçayım.
Kolay gelsin komutanım.
Neredeydin lan sen? Hücre manyağı.
Çarşıya çıkmıştım komutanım.
Kime sordun lan çarşıya çıkarken?
Komutana.
Hangi komutana? Kışladaki hiçbir komutanın haberi yok senden.
Büyük komutana.
Oğlum büyük komutan kim?
Mahmut Dere Gaziantep. Çarşıdan geldim, sağ olun komutanım.
Atatürk büstünden mi izin almış?
Evet komutanım.
4 yıldır asker bu çocuk yüzbaşım. GATA akıl sağlığı yerinde raporu veriyor diye ömür boyu burada askerlik mi yapacak?
Askerliği daha da uzamasın diye mahkemeye de sevk etmiyoruz komutanım ama siz nasıl emrederseniz.
Çok büyük bir vukuat işlemedikçe ilk tezkerecilerle yollayın gitsin memleketine.
Emredersiniz komutanım.
Askere gitmemek için sahte ameliyatlar yaptırarak çürük raporları alan ve bu belgelerin düzenlenmesine aracılık eden Ankara merkezli örgüt üyelerinin ve özel bir hastanenin eski başhekiminin de aralarında bulunduğu 24 sanığın 10 ila 160 yıl arasında değişen hapis cezaları istemiyle yargılanmalarına başlandı.
Amına koduğum yavşakları.
Duruşmanın ilk gününde çürük raporu alan kişiler tek tek hakim karşısına çıktı. Hakim...
Ne dinliyorsun torun?
Müzik.
Müzik. Yabancı. Yok ebesinde mi?
Mahmut abi. Mahmut abi. Abi yırttın. Komutan bugün ilk tezkerecilerle gönderilmen için emir verdi. Yarın tezkerecilerle gidiyorsun abi.
Deniz üstü köpürür, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Kayığa da binsen götürür, hey canım hey. Benim de şu cihana gelişim, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Bir güzelden ötürü, hey canım hey. Deniz üstü yelkenden, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Ecel geldi erkenden, hey canım hey. Denizin ortasında, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Yanar sofrasında, hey canım hey. Benim de şu cihandan gidişim, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Memleket sevdasından, hey canım hey.
Nasıl kırılır oğlum o kadar cam?
Koğuşun kapısı açık kalınca cereyandan camlar birden çarpmış komutanım.
Mahmut'un kesikleriyle bir alakası yok yani.
Yok komutanım, hiç alakası yok.
Lan oğlum. Tamam, çık dışarı.
Emredersiniz komutanım.